Sürekli güncellenen tarihi turistik yerler ve coğrafi tescilli ürünler için Mobil Demokrasi Türkiye uygulamasını ücretsiz indirin ve kanalımıza hemen abone olun. Kömeç.
Evet.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Biraz evvel adını yanlış söyledim.
Kömeç.
Kömeçmiş. Kömeç isminin bir yerden şey var mı?
Aslına bakarsanız eski yıllarda bu elektriğin, fırınların olmadığı dönemlerde küle gömülürmüş. Gömmeden kömece dönmüş.
Hani yani kelime biraz değişmiş.
Gömmeden. Evet, kelime değişmiş zamanla.
Hı hı.
Gömmeymiş eski ismi.
Bu şu anda yapıldı. İçinde neler var bunun?
İçinde
İçinde hamurunda tereyağı var, süt var. Ondan sonra yumurta var, karbonat var.
O da güzel olur. Hı hı. Bunu özel kılan ne? Yani kullandığınız malzemeden bir.
mayasız hamur.
Hı hı.
Mayasız hamur, kıyır kıyır oluşu.
Hı hı. Bir de ceviz mi var içinde?
Evet, cevizli.
Cevizli.
Ceviz var.
Cevizli yapılır.
Ceviz.
Mayasız, bol tereyağlı, bol cevizli yapılır.
Hı hı. Tereyağı bol cevizli.
Evet, evet.
Sonra fırında.
Evet, fırına veririz. Fırında da şu an pişiyor galiba, pişenler var.
Öyle mi? Hı.
Üstüne yumurta sürülür.
Şeyden sonra, piştikten sonra mı sürülüyor?
Evet. Hayır.
Ha, pardon, evet.
Pişmeden önce yumurtalıyoruz.
Ha,
Bu
çayla vesaireyle çok keyifli biçimde.
Evet, aynen. Bizim buralarda herkesin çay saatlerinde, misafirleri geldikleri zaman ağırlamalarda, yurt dışına giden vatandaşlarımız giderken hep hediye olarak götürürler.
Hı hı. Alıp götürüyorlar. Bir de uzun kalabiliyor herhalde. Yani birkaç gün.
Evet, evet, öyle birkaç.
Çok teşekkür ediyorum bilgiler için.
Ben teşekkür, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.